Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'ın 5. gününe yakışır enfes, lezzetli, basit, bir o kadar da görünümü şık olan Ezogelin çorbası paylaşıyor olacağım. Herkesin evde çok rahat yapabileceği bir çorba. Görüntüsü ve lezzetiyle herkese hayran bırakabilecek bir çorba. Şimdi size tarifini veriyorum. Malzemeler: 1 su bardağı mercimek, 2 yemek kaşığı bulgur, 2 yemek kaşığı pirinç. Bunları güzelce yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Üzerine 8 su bardağı su ekliyoruz ve kaynamak üzere ocağımızın altını yakıyoruz. 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız bir yanda kaynarken diğer yandan terbiyesi için hazırlıklara başlıyoruz. Bir orta boy soğanımızı rendeliyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağ döktükten sonra 50 gram margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Soğanımızı ekliyoruz. Ekledikten sonra karıştırıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Bu arada diğer yandan da çorbamızın diğer malzemelerini kaynatmaya devam ediyoruz terbiyemizi yaparken.
Soğanımız iyice kavrulduktan sonra üzerine bir kaşık salça ekliyoruz. Ben karışık salça kullanıyorum. Biber salçasıyla domates salçası karışık. Siz isterseniz sadece domates salçası olarak kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde lezzet hoşuma gidiyor. Salçamızı da biraz kavurmamız gerekiyor. Ve salçamız da kavrulduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı pul biber, 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz ve karıştırma işlemine devam ediyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. Unumuzu da biraz kavurup 2 su bardağı suyumuzu ekleyip terbiyemizi karıştırmaya ve kıvam almasını beklemeye devam ediyoruz. Sosumuz kıvam almaya başladıktan sonra üzerine bir diş sarımsak rendeliyoruz.
Terbiyemizi karıştırıyoruz. Üzeri göz göz olmaya başlayınca ocağımızın altını kapatıyoruz. Kenara alıyoruz. Diğer kaynamakta olan mercimek, bulgur ve pirinç karışımını tekrar altını yakarak farklı bir göze alıyoruz. Birazdan terbiyemizle buluşturacağız. Mercimeğimiz, pirincimiz, bulgurumuz pişmiş mi önce onu bir kontrol ediyoruz. Daha sonra terbiyemizi ekliyoruz. Terbiyesi eklenen ezogelin çorbamızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Terbiyeyle iyice bütünleşmesi için. Ocağımızın altı hala açık. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Ve kaynamaya başlayan çorbamızı üzeri göz göz olunca altını kapatıp üzerinin kapağını kapatıp sunuma kadar beklemeye alıyoruz. Şimdi sunum aşaması. Çorbamızı eğer denerseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Farklı tatlarda, farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.